Merhaba. Bugünkü konumuz ise lif tabletleri ve sibutramin içeren ama içerdiğini bilmediğimiz, sürekli piyasaya çıkıp çıkıp duran, piyasaya çıktıkça Sağlık Bakanlığı tarafından toplatılan bir takım zayıflama destekleri. Şimdi lif tabletleri tabii ki buna göre, sibutramin içerenlere göre kesinlikle <laughs> daha güvenli ama onun da tabii ki zararı var. Çünkü bir kere çok su içmeniz gerekiyor, yoksa kabızlık problemi yaşayabilirsiniz. Bu lif tabletleri bol miktarda su alındığında gerçekten çalışan, işe yarayan destekler. Ve gerçekten midede şişiyor, tokluk hissi veriyor size, bağırsakları çalıştırıyor çok su içtiğinizde. Bağırsaklarımız da çalıştı, harika. Peki acaba sakıncası ne olabilir dediğiniz zaman bağırsağın içine ulaşan bir takım minerallerin emilmesini olumsuz etkiliyor. Örneğin çok fazla lif bağırsak çeperini kaplayarak, tamamen örterek buradan kana kalsiyum geçişini, demir geçişini, çinko geçişini engelleyebiliyor. Magnezyum geçişini engelleyebiliyor. Dolayısıyla uzun süreli kullanımda birçok vitaminin, mineralin emilim yetersizliğine bağlı olarak sağlık sorunları karşımıza çıkabiliyor. Örneğin demir eksikliği anemisi, bu en sık bilinen olumsuz etkisi. İşte kepekli ekmek yemeyin, demir eksikliği gerçekleşir. Hayır, kepekli ekmek, birkaç dilim kepekli ekmek yediğinizde başınıza gelebilecek bir şey değil bu ama çok konsantre lif tabletlerinin sık tüketilmesi, uzun dönem kullanılmasıyla başınıza gelebilecek bir şey olduğunu söylemeliyim. Günlük posa ya da lif gereksinimimiz 25-30 gram kadardır. Bu kalp sağlığını koruma, bağırsak sağlığını koruma, kanserin önlenmesi gibi birçok fonksiyonu yerine getirecek bir miktardır. Günlük güvenli bir dozdur. Fakat 30 gramın çok çok üzerine çıkıldığını söylemek zorundayım bu lif tabletleri, lif kapsülleri ve tabii ki eskiden toz ürünler halinde paketlerin içerisinde satılıyordu. Bunların da yine kontrolsüz kullanımı aynı olumsuz etkiye sahip. Gelelim sibutramine. Sibutramin beyni yanıltan, manipüle eden bir kimyasal madde ve gerçekten çok tok hissediyorsunuz. Hiç ama hiç saatler boyu acıkmıyorsunuz.
Düşündüğünüz zaman tuhaf, doğal değil. Çünkü acıkmalıyız, vücudumuzun ihtiyacı olan birçok besin ögesini yerine koyacak şekilde %85 en azından sağlıklı beslenmeliyiz. Ama sibutramin bizim hayati fonksiyonlarımızı olumsuz etkileyecek bir noktaya kadar geliyor. Çok kötü huyları olan bir kimyasal madde. Bu sebeple piyasadan toplatılıyor. Bunun bir zayıflama çayının ya da zayıflama hapının, kapsülünün içinde olup olmadığını anlamanız mümkün değil. Sıra dışı bir tokluk, çok uzun saatler süren bir tokluk var ise ancak sibutraminden şüphe edebilirsiniz. Ama benim aldığım bitki çayı Tarım Bakanlığı'ndan onaylı dediğinizi duyar gibiyim. Tarım Bakanlığı sadece bir ürünün içerisinde filanca bitki var mı şeklindeki başvuruları değerlendirir. Ama benim bitki çayımın içerisinde sibutramin var mı şeklindeki konu Sağlık Bakanlığı'nın konusudur. Bakın çok dikkat. Tarım Bakanlığı'ndan herkes her şey için neredeyse onay alabilir bitki çayı üretiminde. Ama bu bitki çayının sağlıklı olduğu anlamına gelmiyor. İçerisinde sibutramin olup olmadığı konusu ise Sağlık Bakanlığı'nın konusudur. Eğer siz merak ediyorsanız elinizdeki ürünü alıp Sağlık Bakanlığı'na, ilgili birimlere bu konuyla ilgili başvurunuzu yapabilirsiniz. Yapmalısınız. Ya da bu tip şeyleri hiç zaten bel bağlamamalıyız. Dönüp dolaşıp geleceğimiz yer ne yazık ki <laughs> diyorum beslenmemizi yönetme becerisi kazanmak. Çok zor bir şey değil. Bakın gerçekten yaptığınız hatalardan yola çıkın. Ne yiyerek kilo aldığınızın bir listesini oluşturun. Bu yiyecekleri, içecekleri hangi porsiyon büyüklüğünde tüketiyorum, hangi sıklıkta tüketiyorum şeklinde bir gerçekliği ortaya koyun. Not alın, yazın bunları tek tek. Yiyecek içecek kolonu, tükettiğiniz porsiyonların kolonu ve tüketim sıklığı kolonu. Sonra alternatif bir liste daha oluşturun. Yine aynı yiyecek içecekleri yazın. Güvenli porsiyon büyüklüğü, güvenli tüketim sıklığı şeklinde kendinize ikinci bir insan gibi, kendi beslenme uzmanınızmışsınız gibi bir tavsiyede bulunun. Güvenli porsiyon büyüklüğü, güvenli tüketim sıklığına adapte olmaya çalışın. Kendinizden mucizevi sonuçlar beklemeyin. Hemen bir haftada hepsini birden kontrol altına almak gibi bir beklentiniz olmasın. Alışkanlıklar zamanla değişecektir. 3 hafta denilir. Böyle bir baraj var ama 3 haftayı haftalar haftalar geçtiğinizde, aylar geçtiğinde bile bunların tamamını idealize edememiş olabilirsiniz. Siz bir insansınız.
Ve kendinizden insanüstü performans beklemeyin. Bu sadece kendinize bir öneri. Eğer ki beslenmenize kuş bakışı bakıp objektif bir değerlendirme yapıp buna bir çeki düzen verirseniz, bol su içerseniz, hareket alışkanlıklarınızı gözden geçirip fırsatlar yaratırsanız zaten hiçbirine ihtiyacınız kalmayacak. Çok rigid diyetler yapmak zorunda değilsiniz. Çok anormal spor yapmak zorunda değilsiniz. Kontrolsüz su tüketmek zorunda değilsiniz. İçtikçe içmeye alışırsınız, içmedikçe de içmemeye alışırsınız. Ne olur bir adım atın ama sağlığınızı tehlikeye atan, sibutramin içeren, içinde ne olduğunu bilmediğiniz karmakarışık bitki çayları zayıflatıyor, ünlülere para veriyor, ünlülerin elinde her geçen gün farklı bir bitki çayı, ben zayıfladım, ben zayıfladım, gidin bakın. Zaten sürekli cerrahi operasyonla zayıflayan insanları görüyoruz. Bu bitki çaylarını tutan ellerin sahibinin çoğunun farklı yöntemlerle zayıfladığını görüyoruz. Neden kendimiz de doğru bir yoldan gitmeyelim? Yani ben bunu kullandım da zayıfladım diyen insanların uzun dönem kullandığında başına neler geldiğiyle ilgili hiçbir yayın yapılmıyor. Ne yazık ki gerçekler bizim duymak istediğimizden biraz daha farklı. Siz siz olun, piyasaya yeni çıkan bir şeyi ilk deneyen, kendi üzerinde deneyen olmayın. Biraz bekleyin, biraz geri durun. Gerekirse çok merak ediyor ve ilgi duyuyorsanız Sağlık Bakanlığı'na ürünü götürün. Gerekli yerlere başvurun. Ancak o şekilde bilgi sahibi olabilirsiniz ya da zaten bu konuda sizler için sürekli araştırma yapan ehil eller var, beslenme ve diyet uzmanları var, endokrin hekimler, dahiliye uzmanları var. Gerçekten emin olmadığınız, size uygun olup olmadığını bilmediğiniz hiçbir şeyi kendi üzerinizde denemeye kalkmayın. Çünkü çok değerlisiniz.